Yavaş, yavaş Orçun. Yavaş. Düşeceksin. Annem, annem, annem yavaş. Bak ayağını acıttı bakalım. Kayacaksın çocuğum, kayacaksın, yapma.
Anne amaç o zaten.
Gel bakayım, sen birazcık terledin mi? Gel bakayım bir. Gel anasının Johnny Depp'i. Gel bakalım, gel, gel bakayım sırtına. Gel otur bakayım şuraya. Ay! Aa, terlemişsin sen.
Ya anne içkim yok, sigaram yok. Yani bir tek su kaykayım var. Yani o kaykayıma da artık karışılmasın. Anne ne yapıyorsun?
Sus, sus oğlum, terlemişsin. Vallahi içine işler. Alttan eser, betondan emersin soğuğu. Anlatabiliyor musun? Çivi kesersin, çivi. Dinliyor musun beni ha? Bak hastalanırsan seni öldürürüm.
Önce bir tedavi deneseydin, ümit vardır belki. Anne çıkart şunu, çıkart şunu ya. Bir şey yok.
Aa, konuşma bakayım. Aa, benim bir tek oğlum var çocuğum.
Ya konu buysa yapın bir tane daha. Yapın, vallahi yapın ya. Dolansın ortalıkta. Hem yedek olur. Ben de rahat ederim, kafama göre takılırım. Anne bunu aldım, gerçekten bunu aldım.
Laf ebesi, laf ebesi, laf ebesi.
Sıkıldım ya.
Okul küpü, okul küpü benim, oğlum benim. O kadar güzel oldu değil mi? Ne kadar güzel oldu değil mi oğlum benim? O anneannen dedene bakıyor. Nur Hayat'ın işleri var, baban hep meşgul. Bak benim senden böyle rahat rahat vakit geçirmem için bir fırsat oldu değil mi? O, o, o!
Sapanca'dan krizle fırsat aynı kelime. Bunu biliyor muydun?
Ee?
Senin için fırsat, benim için kriz, onu diyorum.
Bak yine çıkardı telefonu ya. Fık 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 fık. Ne yapıyorsun çocuğuma? Bir gün içine kaçıracaksın o telefonun. Bas bas bağıracaksın. Anne gel beni çıkart diye. Vallahi gelmeyeceğim çocuğum.
Dualarım bu yönde.
Orçun! Annem! Orçun!
Evet.
Ay ne güzel kalkmış.
Daha yatmadım ki.
Olsun kalk. Hı? Bugüne kadar uyduklarını say. Hadi ana oğul bir şeyler paylaşalım mı bugün?
Birbirimize olan özlemimizi paylaşsak mı acaba uzaktan? Hı? Ben gideyim odamda uyuyayım. Sen de git bir A V M'ye takıl. Özleyelim, birbirimizi özleyelim.
Benim tepeme attırma. Hadi giyin dışarı çıkıyoruz tamam mı? Hadi bakayım. Hadi anneciğim. Hadi laf ebesi. Hadi canım benim. Hadi şımarma babası kılıklı.
Bana her şeyi söyleyebilirsin ama bunu asla.
Hadi anneciğim. Hadi anneciğim.
Okey, okey.
Bora hastaymış ha?
Evet, grip herhalde.
Doktora götürdünüz mü?
Gitmiyor anneanne biliyorsun.
Ateşi var mı?
Var.
Boğaz ağrısı?
Var anneanne.
Burun akıntısı?
Var.
Baş ağrısı?
Neyse anneanneciğim artık onu sonra konuşuruz. Sizde ne var?
Floş Royal.
Nasıl?
Burada soruları ben sorarım. Eklem ağrısı, yorgunluk falan var mı?
Anneanneciğim teşhis mi koyacaksın?
Koydum bile ama sana. Sen ilgisiz bir ablasın evladım.
Ben mi ilgisiz ablayım? Üç aydır benimle birlikte yaşıyor. Kahve fincanını mutfağa kendi götürmüşlüğü yok herifin.
O fincanını götürmesin ama sen onu al doktora götür.
Gitmiyor anneanneciğim biliyorsun.
Doktoru eve getir.
E durmaz ki evde.
İkisini ortada buluştur.
Ya anneanne o kadar kolaysa sen götür doktora. Sen de mahallemizin bakkalı değilsin ki anneannesisin.
Aa, yaşlı bir kadınım evladım. Ayrıca bugün pilates dersim var. Ay meşgulüm.
Yanısının kuzusu. Biraz saçların uçlarından aldıralım mı canım benim? Bak çok uzadı. Sektirme elini anneni. Senin bu kazakların falan var ya hep bolardı, tüysürdü. Gel sana şuradan elektrik kazaklar alalım. Hiç dinliyor mu anneyi? Ne dinliyorsun sen Orçun? Ha? Bana da dinletsene.
Anne ne alakası var ya?
Aa, ben de anlarım oğlum müzikten. Bak arkadaş tipte genç bir anneyim ben. Tak bak kulağıma. Tak, tak kulağıma tak. Tak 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 tak. Ne tür müzik bu? Rock mu?
Bağırma anne ya, bağırma ya.
Ne oldu? İki tane kalitesiz kızdan mı utanıyorsun? Anandan mı utanıyorsun Orçun? Söyle söyle bak ha. Civciv yumurtadan çıkmış kabuğunu beğenmemiş değil mi?
Civciv mi yumurtadan çıkar, yumurta mı civcivden çıkar?
Ne?
Hiç anne, hiç intiharın eşiğindeyim onu diyorum ya.
Hmm, esasen senin bu tip kızlara sokakta bile prim vermemen lazım oğlum. Çünkü neden? Sen hep belli kimselerin kızlarıyla oturup kalkmalısın. Canım.
Ya oturup kalkmaya ne yapsam anne, ben öpüşmek istiyorum ya.
Aa, ayıp ne diyor anne ya?
Ya hani arkadaş tipte bir anneydin? Ha, ne oldu, yalan mı oldu hemen?
Unutma oğlum, sen Orçun Çakaler'sin. Başyapıt inşaatın olsun. Senin Nur Hayat gibi böyle bir kız arkadaşının olması lazım.
Ya denedim, Nur Hayat bacağını bile elletmiyor ya.
Ne dedin sen? Ne? Bir, bir dakika bana Orçun. Bir dakika. Söyle bakayım. E, bacağım.
Güzel kardeşim. Sen daha bu hayatta doğru dürüst bir şey yaşamadın. Yapma böyle.
Yaklaşma, atlayacağım. Çok sıkıldım ben. Bunaldım ben.
Ne oldu ya?
Hoşça kal Deniz.
Nereye gidiyor oradan?
Abla sence?
Orçun, Orçun saçmalama.
Yok ya. Atlayacağım ben. Mi öpüşmedik ya?
Ya Bora tutsana şunu.
Yaklaşma atlarım. Atlarım.
Merak etme abla. Durumu idrak eder etmez hemen itfaiye ve ambulans aradım. Aşağı branda gelecekler. Acil durumlarda çok soğukkanlıyımdır.
Atlıyorum ben.
Hayır, hayır, hayır Orçuncum, hayır Orçuncum.
Biraz önce öpüşemedik bitti demiştim ya. Onun altını bir kez daha çizmek isterim yalnız.
Tamam, tamam in öpüşeceğiz, in.
Harbi mi, Barbie mi?
Hayır lan seni ikna etmek için söylüyor.
Hadi ya.
Orçun, Orçun ne yapıyorsun?
Harbi mi? Çok sıkıldım ben anne. Atlayacağım.
Allah!
Deniz abla da beni bir öpmüyor.
Ya öpüverin canım, ne olacak ki sizde?
Tamam öpeceğiz dedik ya.
Ne gerek var? Aşağıda branda var, atlasın.
Allah!
Atlatma anne, atlarım.
Tamam tamam oğlum benim oğlum vallahi yapmıyorum bir şey. Oğlum niye böyle yapıyorsun sen anasının günü? Kurban olsunlar sana yavrum benim. Neden böyle yapıyorsun yavrum? Baban seni sevmiyor diye mi?
Babam beni sevmiyor mu ya? Hayır.
Ay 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 ay.
Oh! Allah göstermesin istiyordum ha. Babam beni niye sevmiyor anne? Sevmiyor mu babam beni ya?
Yok oğlum sevmez olur mu? Hiç sevmez olur mu? Ya sen intihar girişimlerinde ekseriyetle bu ifadeleri kullanıyorsun diye çocuğum.
Ha, anladım. Yok bu sefer sebep başka. Ben çok bunaldım, çok sıkıldım ben yani. Anne baskısıyla hayata küstüm yani. Özgürlük alanım kalmadı ya.
Seni bunalttım değil mi yavrum? Ben seni bunalttım tabii, haklısın yavrum benim. Ne kadar haklısın, özür dilerim ben senden. O kadar haklısın ki ben ne yapayım, ben sende boza pişirdim değil mi? Neden oldu biliyor musun? Oralar ben kendim çok yalnızım, ben kendimi çok yalnız hissediyorum. Oğlum benim, ben çok ya. Ben de biz seninle beraber atladım. Ay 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 ay.
Ya anne! Ya daha şimdi ne konuştuk? Yani lütfen ya bir şey de ben artık yalnız başıma yapayım. Boğma insanı ya.
Orçun. <coughs> Bak, bütün önlemleri almış olmama rağmen bütün soğukkanlılığımla sana diyorum ki... Gel güzel kardeşim, yapma. Hayat her şeye rağmen yaşamaya değer.
Deniz'le öpüşeceğiz yalnız o şekilde anlaştık.
Yok, öyle değil de o.
Bonus olarak öyle çıktı diyelim.
Ne diyor?
Güzel kardeşim. Kavak tadı verme artık. Öpüşme nerede çıktı? Ha? Ablam seni öperse ne olur? Ha? Biraz kurbağaya döner değil mi? Gerçekler ortaya çıkar. Ha?
Kim?
Ben bu konuda çok ısrarcıyım yalnız.
Tamam, tamam gel öpüşelim Orçun, hadi gel.
Abla sen her topa çıkmasana ya. Güzel kardeşim. Ben şimdi seni oradan kurtarmaya çalışırken sen yanlışlıkla takılıp düşsen herkes intihar der. Şahit çok.
Okey.
Ay oğlum gel gel.
Ay. Au. Ay.
Annesinin gülü kurban olurum ben sana.
Au.
Gel.
Ay.
Bir daha yapmayacak benim oğlum, bir daha yapmayacak.
Au. Ama daha demin ne dendi?
Gel gel.
Özgürlük alanı denmeli mi anne ya? Ama lütfen ben o alacağım alacağım o kalsın orada lütfen.
Canım. Gel annesinin kızı.
Bir dakika.
Gel annem.
Anne gözünü...
Gel sıcak.
Sen acil durumlarda çok başarılı olduğunu göstereceksin. Yandaki sümüklü de annesinden kurtulacak diye. Kadın kalp krizi geçiriyordu, farkında mısın?
Ha? Neyi ima etmek istediğini hiç anlamadım abla. Oğlum! Hastayım hastayım ben. Çok ölüyorum ben hastayım.
Maşallah maşallah ne kızlar var ya. Uuu. Vallahi taş taş yani. Nurhayat sen istersen eve git ya merak etmesinler. Vallahi ben şey yapmam yani. Vay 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 cennet cennet ya. Bunların babaları bunlar bir şekerci miymiş ya? Ne yapacağım ben kendime yabancılaştım ya. Üf.
Ay kusura bakmayın, ben terası boş sandıydım da bu aralar biraz problemlerim vardı.
Aa çok sert. <clears throat> Hayırdır, ne oldu?
İşte Orçun'un intihara teşebbüsü olsun işte, başka diğer konular olsun.
Ah evet duydum ya. Çok yalnızım falan demişsin.
Çok çok ya.
İnan bizim gibi starlar bile kalabalıklar içinde yalnız. Hepimiz yalnızız bebeğim.
Efendim?
Senin gibi böyle hoş ve genç bir kadın böyle şeyleri dert etmemeli.
Nasıl?
Üzgün olduğun zaman dön ve aynaya bak. Hepsi düzelir diye düşünüyorum.
Ha.
Tabii ki sen. Sen über hassassın değil mi?
Çok, çok aşırı derecede.
Hassassın, kırılgansın. Ama unutma ki seni öldürmeyen her şey seni güçlendirir. Doğru mu?
Çok, çok doğru. Çok doğru. Ne kadar doğru söyledin.
Nasıl becerdin sen bunu ya?
Neyi?
Yüzünü mermer bir büst gibi, kalbini küçük bir kız çocuğunun kalbi gibi tutmayı.
Ya ne bileyim ya. Ya yok canım. <laughs> O kadar da değil. Yok hayır ya.
Öyle, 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 öyle.
<laughs> Ne bir hayret bir şey yani. <laughs> İnsan <clears throat> bir fiilleri çok duygusal biri olunca Emir Bey.
Hey, Emir.
Hey. Emir.
Sen hastasın.
Hasta değilim, sadece kadınlara kendini iyi hissettirmekle ilgili über zaafım var. Aa, tutamıyorum kendimi, mutsuz bir kadın görünce çenem açılıyor.
Hadi kafeye in de kardeşim şu Bora'nın işini halledin. Hadi ne olur.
Okey. Aa, sen merak etme, bizde o.
Wow.
Evet işte ben sizin oyunculuğa da olan yeteneğinize ve merakınıza da dayanarak, ondan cesaret alarak, e, aynı zamanda da bir arkadaşım olarak yani doktorlukla oyunculuğu, sanatla bilimi aynı anda... A- ateşi var evet. E, işte onu, onu söylemeye çalışıyorum. Yani burada hastanın hayatı da söz konusu. E, sizin de Hipokrat yemininiz olduğu için Hipokrat yeminine de... de... Tamam, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Adresi veriyorum.
Yani benim ruhumda hem bir sanatçılık hem bir iş kadınlığı var ve ben hangisi olacağıma karar veremediğim için ev hanımı oldum.
Ev hanımlığı da hem iş hem sanat Gülistan.
Değil mi ya? Evet. Evet, ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Sonuçta da birçok vakfın da yönetim kurulu üyesiyim yani ve bana orada en çok sordukları soru şu. Gülistan, sen bu kadar işe aynı anda nasıl yetişiyorsun? Çünkü hayırsever Gülistan, anne Gülistan, eş Gülistan ve bunların hepsini böyle bir potada eritmek. Anlatabiliyor muyum? Sonuçta ben yedi nüfuslu bir ev yönetiyorum ve Selahattin çok zor bir insan ve ben bazen bazen yükün altında bazen eziliyorum ben. Sonuçta belli bir çevrede olmanın da gereksinimleri var ve ben de o kadar o yüklerin altında eziliyorum ki bazen ne yapacağımı şaşırıyorum adam.
Ama senin o kadar güzel ve güçlü omuzların var ki bunları taşıyabilirsin değil mi?
Evet. Evet ya ben, ben de böyle düşünüyorum. Ay ben çok ferahladım ya <laughs> böyle anlatınca.
Kadının dibisin ya.
Oh. Çok, çok tuttum ben değil mi seni? Ben ah ah ah.
Aa, çok sert. Duymayayım bunu. Ben sohbeti uzatıyorum ki seninle daha fazla zaman geçireyim bebeğim. Ama set var, beni beklerler. Akşam yine görüşürüz, okey? Okey.
Benim gençliğime benziyor biliyor musun? O kadar duyarlı bir çocuk, o kadar akıllı bir çocuk ki. Ben de onun gibi müziğe meraklıydım biliyor musun?
Hmm.
Blok flüt çalardım.
Wow.
Oynaya oynaya gelin çocuklar var ya işte o.
Ha evet ya, serin, şirin. Çok seviyorum, eyvallah.
Bir keresinde müzik öğretmenim ben blok flüt çalarken ağlamıştı biliyor musun?
Ne oluyor lan burada?
Hadi Selahattin. <clears throat> Selahattin vallahi düşündüğün gibi değil ya.
Gülistan içeri geç.
Selahattin ama ya.
İçeri geç Gülistan.
Ama
Geç, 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 geç.
Aa <laughs> çok sert.
Ne oluyor lan burada?
Abi vallahi bir şey yok ya.
Nasıl bir şey yok? Deminden beri bıdır bıdır konuşuyorsunuz ya.
Kendisi benim ablam gerçekten, yani aramızda asla bir şey yok.
Ney? Lan tabii ki aranızda bir şey yok. Aranızda bir şey var diye mi oldu? O kadar karı kız arasında bula bula Gülistan'ı mı buldun?
E abi ya.
Ne konuşuyorsun lan bundan?
Aa abi sohbet ediyoruz ya.
Etme. Etme. Bunun çenesi açıldı mı durmaz. Ondan sonra Emir beni dinliyor da sen niye dinlemiyorsun diye başıma ekşiyecek. Ondan sonra siz duyarlı erkek, ben duyarsız öküz erkek olacağım yine.
Abi e, kendisi çok yalnız bir insan. O bakımdan yani.
Tabii yalnız. Bunun anası bile dayanamıyor bunun çenesine. Siz kırk yılda bir dinliyorsunuz. on dakika gazını alıyorsunuz ama ben ömrümü veriyorum lan.
Abi e, sadece dinliyorum yani. Kötü bir şey yok.
Lan oğlum ben bu kadını on bir yıl dinledim. Son on bir yıldır da susturmaya çalışıyorum ama susmuyor. Gençliğimi verdim ama susmuyor. Uyuyan devi uyandırmasana sen. Azdırmasana şunu. Azmak başı! Azmak başı! Ulan bitmiyor bu hafta yahu, bitmiyor bu hafta. Bitmiyor.
Wow.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.